Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim bir oyun olan bana göre başyapıt Outlast oynayacağız. Outlast oyununu ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani çok güzel bir oyun. Oynadığım zaman direkt yani hemen gözlerim açık kalıyor. Neyse haydi geçelim oyuna. Burada ilk şeyimizi aldık. Notumuzu. Arkadaşlar oynarken sohbet de etmeyi düşünüyorum. Bu arada speedrun yapıyorum normalde. Speedrun rekorum elli üç dakika. Arkadaşlar. Şimdi ama speedrun değil. Oyunu yüzde yüz bitirmeye çalışacağım. O yüzden telefonunuzun parlaklığını açabildiğiniz kadar açın. Buradan atlayacağız. Size speedrun taktiği de vereyim. Normalde burada yürümeyecektiniz arkadaşlar. Koşmayacaktınız. Atlayacaktınız. Hemen ardından geçecektiniz. Speedrun taktiği bu da. Şu dokümanı da alalım. <clears throat> Burada ilk jumpscare'imizi yiyoruz. Burada aşağıya atıyoruz. Aşağıya attık, kalktık arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli ya. Ya illa ki bu oyunu oynayın arkadaşlar. Burada yüzümüzü atmıyor. Burada bir başarım alıyorsunuz arkadaşlar. Oraya basın, başarımı gelecek. Tamam. Klavyeye de oturduk. Elektrikler gitti ya. Arkadaşlar eğer speedrun yapıyorsanız bu arada buraya saklanmayın. Şu kapının orada sol bir yer var. Ama ben insane'de yapıyorum. O riski almak istemedim.
Şimdi yakına gözükmeden direkt yardıracağım. Şimdi. <clears throat> Hadi bakalım. Açalım şu pompayı. Şimdi açmayacağım ama pompaları açacağım birazdan. Şimdi bunu açsam, şimdi diğerini aç. Şuraya saklanacağım. Tamam, burayı da açtık. Oldu. Arkadaşlar şimdi size dodge'lamayı göstereceğim. Gelsin. Şimdi aç artık. Bir tane kaldı. Buradan sonra açacağım. Ve yeni bir yere geleceğiz şimdi arkadaşlar. Oo, kötü oldu.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
Şimdi hapishane tarzı bir yerdeyiz arkadaşlar. Ben doğru gelecek. Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi çıkayım ben artık. Çok durduk.
My God, he vanished.
Anlıyorum kanka, sen de oluyorsun.
Vanished without a trace.
Uzun soluklu bir oynayış yaptık arkadaşlar. Videolarımız yani yirmi dakika falan. Aslında yirmi değil.
Stupid.
on, on beş falan olacak. Ama keseceğim ben yine. Al şunu. Şimdi Chris Walker gelecek, biz şuradan kaçacağız. Bitireceğim burada da ilk bölüm artık. Görüşmek ya da hayır ya, bitirmeyeceğim. Uzun soluklu oynuyoruz. Chris Walker'dan kaçıyorum şu an arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan da çıktık. Hadi bakalım. Çok karanlık buralar bu arada. Şimdi aradan geçme var. Oyun ezberimde arkadaşlar. Şimdi burayı çok seviyorum arkadaşlar. Buranın oynanması aşırı eğlenceli. Burayı da hızlıca geçeceğiz.
Başardık ya. İzleyin arkadaşlar, burada runner'ı. Şu an speedrun yapmıyorum. Size birazdan bir taraftan da eğitiyorum size. Neyse buradan ineyim de videoyu bitireyim arkadaşlar.